Girdiler. Aa dediler ki Punto Banco masası nerede? Dedim ki abi bizde Punto Banco masası yok. Aa dediler biz Punto Banco oynayacağız. Peki. Siz dedim bana bir zaman verin. Ben dedim bugün olmaz size yarın bu oyunu oynatırım. Abi Kıbrıs'ta bizim liman kumarhanesiyle Karmi'yi aradım. Onlarda Punto Banco masası yok. Zaten olsa bilirdim. Bir tane marangoz var. Ona gittik. Dedik abi bize böyle bir masa yapar mısın? Dedi ki elinizdeki masalardan birini getirin. Ben dedi onu ekler çıkarır Punto Banco masasına benzetirim. Punto Banco masası nedir? Bu oyuna baccarat da denir. Bu James Bond hani kumarhaneye giriyor böyle smoking falan bir masaya oturuyor. Martini diyor ya. Tekel bir oyun oynuyor. Aha bu o. Abi İstanbul'da da bir telefon, onun üzerindeki çuha, layout denir ona da. O çuhadan da getirttirdik. Tamam. Adamlara bir günde Punto Banco masası var. Serdar varsa çözüm var. Oğlum ben 2 haftada kumarhane açmış adamım.